Kartlı otel kilitleri ile güvenli ve konforlu konaklama deneyimi. Güler Güvenlik olarak, konaklama sektöründeki işletmelere sunduğumuz kartlı otel kilitleri ile hem misafir memnuniyetini artırmayı hem de otel güvenliğini üst seviyeye çıkarmayı hedefliyoruz. Geleneksel anahtar yöntemlerinin yol açtığı güvenlik açıkları, kayıp anahtar problemleri ve yönetim zorlukları, gelişmiş elektronik kilit sistemlerimiz sayesinde geride kalıyor. Kartlı otel kilitlerimiz, her bir konuğun kişiselleştirilmiş bir kart aracılığıyla odasına zahmetsizce erişebilmesini sağlarken, aynı zamanda geçiş kontrollerinin merkezi bir sistem üzerinden yönetilmesine olanak tanır. Bu sayede, hangi odanın ne zaman açıldığını takip etmek kolaylaşır, güvenlik seviyeleri yükselir ve işletme genelinde verimlilik artar. Misafirlerinizin rahatlığı için tasarladığımız bu sistemlerde, hızlı giriş ve çıkış süreçleri ön plana çıkar. Konuklar, resepsiyonda uzun süre beklemeden odalarına ulaşabilir, tatil veya iş seyahatlerine rahat bir başlangıç yapabilirler. Güler Güvenlik'in sunduğu kartlı otel kilitleri, yalnızca konforunuzu artırmakla kalmaz, aynı zamanda işletmenizin prestijini de yükseltir. Yüksek kaliteli malzeme, dayanıklı elektronik aksam, estetik tasarım ve işletmenizin kurumsal kimliğiyle uyumlu çözümler, otelinizin modern ve güvenli bir konaklama merkezi olarak algılanmasına katkı sunar. Satış ve kurulum aşamasından itibaren size uzman ekibimizle rehberlik ediyor. Sonrasında da teknik destek ve bakım hizmetlerimizle uzun vadeli bir iş ortağı olmayı sürdürüyoruz. Kalıcı müşteri memnuniyeti ve işletmenizin güvenlik standartlarını üst düzeye taşıma misyonuyla hareket eden Güler Güvenlik, kartlı otel kilitleri konusunda sektördeki en yenilikçi, güvenilir ve etkili çözümleri sunmaya devam ediyor.
Güler Güvenlik.
Güvende olmanın huzurlu gülüşü.
Gülergüvenlik.com.
Güvende olmanın gülümseyen yolu.